İyi akşamlar. Ben Mustafa Dilek. Hatay ve bölgenin en tarafsız ana haber bülteni ile karşınızdayım. Bugün günlerden yirmi beş Ocak Pazartesi sevgili izleyen ve dinleyenler. Çin'den sipariş edilen CoronaVac aşılarının ikinci kısmı İstanbul'a geldi. altı buçuk milyon doz aşı Türkiye'ye ulaştı. Kısa zamanda da tüm Türkiye'de tekrar uygulanması bekleniyor.
Çin'den sipariş edilen koronavirüs aşısının ikinci sevkiyatının ilk bölümü olan altı buçuk milyon doz aşıyı taşıyan uçak İstanbul Havalimanı'na indi. Covid on dokuz aşılarını taşıyan Türk Hava Yolları'na ait uçak saat sıfır altı on beşte İstanbul Havalimanı'na indi. Çin'in başkenti Pekin'deki havalimanından gece saatlerinde hareket eden uçağın İstanbul'a inişiyle aşıların bulunduğu konteynerler gümrük işlemlerinin ardından uçaktan alınarak depolara taşınmaya başlandı. Uçakla inaktif aşıların on milyon doz olan ikinci sevkiyatının ilk bölümünü oluşturan altı buçuk milyon doz aşı getirildi. Öte yandan şu ana kadar Türkiye genelinde bir milyon iki yüz bin kişi üzerinde insan aşılandı.
Dün akşam saatlerinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da il il hangi ilde kaç aşı uygulandığını açıkladı. Bu rakamlara göre Hatay'da da on dokuz bin yüz kırk bir kişi aşı oldu.
Sıkı takip ve tedbirlerin uygulanması sayesinde günlük vaka sayılarında Gaziantep'te yüzde altmış altı, Tekirdağ, Bursa ve İzmir'de yüzde altmış, Ankara ve Samsun'da yüzde elli beş, Trabzon ve Adana'da yüzde elli, Diyarbakır ve Hatay'da yüzde kırk sekiz, Kayseri'de, Kocaeli'de Şanlıurfa'da yüzde kırk, Antalya'da yüzde otuz ve Mersin'de yüzde otuza varan düşüşler sağlandı.
Türkiye'ye gelen ilk doz aşıların illere olan dağılımı açıklandı. Covid on dokuza karşı Çin'den gelen on milyon dozluk Sinovac aşılarının illere göre dağılımı açıklandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medyadan yaptığı açıklamada şu ana kadar bir milyon iki yüz bin kişi aşı oldu. Türkiye'de iller bazında aşı dağılımını görebilirsiniz. En çok sağlık çalışanımızın bulunduğu İstanbul'da iki yüz yirmi dört binden fazla kişi aşı oldu.
İstanbul'da vaka sayısı oranı oranında düşüş kaydedilirken bu durum başvurularda yüzde hastane yatışlarına ve yoğun bakım doluluk oranlarına ise yüzde yirmi beş olarak yansıdı.
Açıklanan rakamlara göre Hatay'da on dokuz bin yüz kırk bir kişi aşı olurken, Mersin'de yirmi yedi bin, Adana'da otuz bir bin dört yüz altmış iki ve Kahramanmaraş'ta da on iki bin dört yüz doksan beş kişinin aşı olduğu açıklandı. Öte yandan ikinci parti aşılarda dün itibariyle Türkiye'ye inerken aşılama sürecinin hızlı bir şekilde devam edeceği dile getirildi.
Devam ediyoruz haberlerimize. Siyasetten biraz devam edelim. AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Şanverdi Expo üzerinden Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a yüklenmeye devam ediyor. Şanverdi, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin ve Lütfü Savaş'ın Expo'yu iyi yönetemediğini söylüyor. Bununla ilgili olarak Twitter'da da açıklamalarda bulundu. Haberin detayına bakalım.
AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Şanverdi, Expo ile ilgili Beyzade F M stüdyolarında söylediği sözleri yineledi ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın Expo organizasyonunu iyi yönetemediğini ifade etti.
Şeyler yapıyorsun. Şu anda Expo iki bin yirmi bir ile insanları kandırıyor. Ne yap, ne Hatay'a ne getirmiş olacak?
Şanverdi, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Lütfü Savaş, Expo iki bin yirmi bir Medeniyetler Bahçesi fuarını eline yüzüne bulaştırdı.
Ya madem şöyle oraya gelelim. Expo iki bin yirmi bir ben buradan açıklama yapmasını bekliyorum. Ben çağrıda bulunuyorum. Expo iki bin yirmi birin Hatay'a, turizme ne kadar faydası olacak?
Beyzade F M'de fuarın Hatay'a fayda getirmeyeceğini, milyonların çarçur edildiğini açıklamamızın hemen ardından ne hikmetse Sayın Savaş apar topar fuar tarihini erteleme kararı aldı.
Bunun incelemesini yaptınız mı Sayın Savaş? Kaç tane turist gelecek? Ne kadar para harcayacaksınız?
Sayın Savaş'a soruyorum.
Bunların maliyeti ne olacak?
bir. iki bin yirmi bir Hatay Expo Fuarı Hatay ekonomisine katkı sağlayacak mı?
Bunları hesap yapan artı Antalya'ya gidip baktınız mı?
iki.
Expo iki bin on altı yapılmış.
Expo Hatay turizmine nasıl bir katkı sağlayacak?
Şu anda Antalya'daki Cumhuriyet Halk Partililere sorun, milletvekillerine sorun.
üç. Uluslararası Sergiler Bürosu'nun iki bin yirmi iki yılı Expo Fuarı'nı Hollanda'nın Amsterdam şehrinde iki bin yirmi iki Nisan'da yapma kararı aldığını bilmiyor muydunuz?
Oradaki fuar Expo iki bin on altının faydalı olmadığını bizzat bırakın AK Partilileri, yani Cumhuriyet Halk Partilileri milletvekillerine sorun diyor.
iki bin yirmi iki Nisan'ın dört ay öncesi gibi kısa bir zaman öncesinde yapılacak Hatay Expo'ya yurt dışından kaç kişi gelecek?
Onlar daha iyi anlatacaklardır.
dört.
Nereye koşuyorsun?
Apar topar aldığınız bu kararla Aralık iki bin yirmi bire ertelediğiniz bu fuarın mevsim şartlarına göre yapılmasının mümkün olmadığını bilmiyor musunuz?
Nereye koşuyorsun? Milyarları harcıyorsun, Hatay halkının parasını harcıyorsun ama Hatay'a ben buradan iddia ediyorum, Expo iki bin yirmi birin Hatay halkına hiçbir faydası olmayacak.
beş. Korona pandemisinin nasıl bir seyir içinde olacağı netleşmeden milyonluk Expo ihalelerini neden alelacele iki bin yirmi Haziran'da yaptınız?
Ne, ne, Hatay'a ne getirmiş olacak? Ya madem şöyle oraya gelelim.
altı. Bir aylık ağaç, çiçek, böcek fuarı için milyonlarca parayı çarçur ederek Hatay Büyükşehir Belediyesi'ni zarara uğrattığınızın farkında mısınız?
Expo iki bin yirmi birin ben buradan açıklama yapmasını bekliyorum. Ben çağrıda bulunuyorum. Expo iki bin yirmi birin Hatay'a, turizme ne kadar faydası olacak?
yedi. Hatay Expo tanıtım programıyla yaptığınız yanlışları örtbas edemeyeceğinizi bilmiyor musunuz?
Bunun incelemesini yaptınız mı Sayın Lütfü Savaş? Kaç tane turist gelecek? Ne kadar para harcayacaksınız?
sekiz. Expo'ya harcanan parayla başta seçimlerde yüzde seksen yedi ile en çok oy aldığınız Samandağ ilçemiz başta olmak üzere Defne, Arsuz ve diğer tüm ilçelerimizin altyapı sorununu ve birçok sorununu çözebileceğini bilmiyor musunuz?
Bunların maliyeti ne olacak? Bunları hesap yapan artı Antalya'ya gidip baktınız mı? Expo iki bin on altı yapılmış. Şu anda Antalya'daki Cumhuriyet Halk Partililere sorun, milletvekillerine sorun.
Hatay halkını uyarıyorum. Expo iki bin yirmi bir, Dünya Futbol Şampiyonası gibi bir organizasyon değildir.
Oradaki fuar Expo iki bin on altının faydalı olmadığını bizzat bırakın AK Partili yetkilileri, yani Cumhuriyet Halk Partilileri milletvekillerine sorun diyor.
üç yüz dönüm üzerine yapılacak ağaç, çiçek, böcek fuarıdır. Parana sahip çık Hatay paylaşımında bulundu.
Onlar daha iyi anlatır.
Tabii bu açıklamalarda bulundu Şanverdi ama bugün de Hatay Büyükşehir Belediyesi hem S T K'lara hem meclis üyelerine hem siyasilere hem de basın mensuplarına Expo alanını gezdirdi. Çalışmaların on Aralık'a kadar yetişeceğini, yaz itibariyle de organizasyonların başlayacağını söyledi.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, on Aralık tarihinde açılacak olan Expo alanında basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Vaziyet planının arazinin sol tarafında on tane Büyükşehir Belediye'mizin katılacağı ve bunların kalıcı olacağı.
Lütfü Savaş, Expo'nun hayata geçmesinin ardından fuar alanının yılın her günü aktif olacağını söyledi. Savaş konuşmasının devamında Expo'nun ertelenmesinin sürpriz olmadığını belirterek erteleme sürecinin dört beş ay sürdüğünü ifade etti.
E, biliyorsunuz yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir'de açacağımız e, bu tesisimiz pandemi sebebiyle iki bin yirmi birin on Aralık'ına ertelenmiştir. on Aralık'tan itibaren önümüzdeki yıl e, tamamen burayı hem e, expo alanı olarak kullanacağız hem de ondan sonraki süreç içerisinde bu yazdan başlamak üzere her türlü kültürel faaliyetimiz, eğlencemiz, eğitim faaliyetlerimiz, gastronomimiz ve turizm faaliyetlerimiz için burayı kullanmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda İskenderun Arsuz Karaağaç'ta yapmış olduğumuz o alanı kullanmaya başlayacağız. Yani bu yapmış olduğumuz expo alanı bu yazdan itibaren e, fonksiyon görmeye başlayacak. Bundan sonra Hatay var oldukça bu iki alanımızda bu fonksiyonlarını görmeye devam edecek. Tüm bunların dışında da bütün şehirlerden gelen e, belediyelerin hem bahçeleri olacak hem de bunun dışında ticari faaliyet yapan, özellikle e, tarım konusunda, çiçekçilik konusunda e, ticari faaliyet yapan e, insanlarımızın, şirketlerimizin de satış reyonları olacak. İskenderun tarafında, ha burada ayrıca ve de İskenderun'da her yaştan insanımızın her an eğlenebileceği, eğlenirken öğrenebileceği on dönümlük bir arazimiz olacak. Başlat, e, başlatacağız ve önümüzdeki yılda e, itibaren de buralar kalıcı olarak hizmet vermeye devam edecek. Bu görmüş olduğunuz alanın büyük bir kısmı Mehmet Bey zamanında yapılan e, beş binliklerde mi yaptınız? İmar tadilatları baş.
İmar, imar yedi, beş binliklerde de yaptık. Ee, şeyde yedi yüz hektar alanın imar planında burası spor tesisleriydi.
İmar planında spor tesisleriydi. Burası spor tesisi olmayınca böyle bir faaliyet için burayı değerlendirdik. İskenderun e, Arsuz bölgesindeki alanda çok büyük bir kısmını büyükşehir olarak aldık. Şu anda orada da yüz, e, yüz dönüm arazi içerisinde expo faaliyetlerini yapacağız. Seyirci yirmi yedi kişi gelmiş bunlar.
Şimdi esnafın sorunlarına geçiyoruz. HESOB Başkanı Abdülkadir Teksöz hafta sonu Ankara'da temaslarda bulunmuştu. Esnafın yaşadığı sorunları hem bulunduğu kuruma hem de Cumhurbaşkanı iletmişti. Bununla ilgili olarak da bugün Beyzade mikrofonlarına açıklamalarda bulundu. Teksöz'ün açıklamalarına gidelim.
Ankara'da temaslarda bulunarak esnafın öncelikli sorunlarını dile getiren ve sorunların çözülmesi için büyük çaba sarf eden Hatay Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Abdülkadir Teksöz, Ankara'daki süreci Beyzade mikrofonlarına anlattı.
Teksöz, esnafın yaşadığı sorunların çözümü için sürekli olarak Ankara'yla temas halinde olduklarını ve sorunların Bakanlar Kurulu'nda görüşüldüğünü ifade etti.
Sıkıntı ve sorunlarını Sayın Cumhur TESK Genel Başkanımız Sayın Pendevi Palandöken'in malumlarınız üzere TESK Yönetim Kurulu'ndayım. Genel Başkanımla birlikte TESK Yönetim Kurulu'nda görüştük. Ardından bir gün sonra İstanbul'da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'le TESK Genel Başkanımız Pendevi Palandöken görüştüler. Burada gündeme gelen tabii ki bir dosya halinde bütün esnaf ve sanatkarlarımızın sıkıntı ve sorunlarını Sayın Cumhurbaşkanımıza, TESK Genel Başkanımıza aktardılar. Bunların içinde en önemli maddeler, birincisi esnaf kefalet kapalı olan olmayan tüm esnaf ve sanatkarlarımızın esnaf kefalet kooperatiflerine olan kredilerinin bir yıl faizsiz bir şekilde ertelenmesi. İkincisi S S K, vergi, doğalgaz, elektrik ve su faturalarının faizlerinin silinmek kaydıyla bir yıl boyunca ertelenmesi. Üçüncüsü yine e, ticari araç kullanan öğrenci servisi, minibüsçü, dolmuşçu, halk otobüslerine Ö T V'siz yakıt sağlanması. Ayrıca lokantacı, kafeci gibi esnaf ve sanatkarlarımızın bir an önce hizmete girmek kaydıyla gerekli tedbirler alınarak iş yerlerini açmaları konusundaki e, talepleri ve buna benzer birkaç tane sıkıntı ve sorunlarımız direkt Cumhurbaşkanımıza aktarıldı. Ayrıca yine maddelerin bir tanesi Bağkur ve S S K borcu olanların e, sağlıktan yararlanmaları konusunda bu kötü dönemde rica edilmişti. Malumunuz dün resmi gazetede yayınlanarak bir maddemiz, önemli olan altı maddemizden bir maddemiz yürürlüğe girdi. Diğer beş madde için de bugün Bakanlar Kurulu'nda yapılacak görüşme neticelerinde olumlu gelişmeler bekliyoruz. otuz bin küsur esnaf ve sanatkarımız kira e, ve ayrıca bin lira hibe desteğinden, yani büyük şehirlerde toplam bin yedi yüz elli liraya müracaat edildi. Bundan dolayı e, istisnalar hariç büyük bir şikayet yok. Sadece yanlışlıkla I B A N numaralarını, kendi banka I B A N numaralarını yazacaklarına sıkıntı ve sorunlu hacizli olan arkadaşlar eşinin, çocuğunun, arkadaşının I B A N numaralarını yazmış olduğundan dolayı bunların ödemeleri yapılmadı. Bugün itibariyle tekrar E-Devletlerine girerek yeni açılacak olan butondan yeni I B A N numaralarını geçmek kaydıyla tekrar müracaat haklarına kavuşmuş olacaklar. Yeni değerlendirmede de o arkadaşlarımız inşallah ayın otuzuna kadar bu imkandan yararlanacak. Sayın Başkanım, bu imkan yeterli mi? Yeterli değil. Genel Başkanımızın da bu altı maddelik e, talepleri içerisinde bunun süreklilik kazanması ve limitlerin yükseltilmesi konusunda Cumhurbaşkanımıza gerekli ricalar arz edilmiştir.
Devam ediyoruz haberlerimize. Tarihin ilk ışıklandırılan caddesi olarak bilinen Kurtuluş Caddesi'nde de Hassu'nun altyapı çalışmaları sürüyor. Bu kapsamda da Kurtuluş Caddesi'nin bir bölümü trafiğe kapatıldı. Ne zaman yemeyi düşünüyorsun?
Tarihin ilk ışıklandırılan caddesi olarak bilinen Tarihi Kurtuluş Caddesi, Hatsu'nun çalışmaları nedeniyle trafiğe kapatıldı.
Olsun, olsun.
Perşembe sabahına kadar kapalı olacak olan cadde ile ilgili Hatay Büyükşehir Belediyesi'nden verilen bilgiye göre, Antakya ilçesi Kurtuluş Caddesi'nde devam eden Hatsu çalışması sebebiyle yüzüncü Yıl Parkı ile Habibi Neccar Camii arasında kalan güzergah, yirmi sekiz sıfır bir iki bin yirmi bir Perşembe günü saat sıfır beşe kadar trafiğe kapatılmıştır ifadelerine yer verildi.
Bunları istiyorum. Sen haklısın yani.
Çalışmalar bugün itibariyle başlarken trafikte yaşanabilecek aksamalardan ötürü trafik polisleri de trafiği yönlendirdi.
Devam ediyoruz haberlerimize. Çevre illerden ilk olarak Adana var. Adana'da bir kişi yolda yürürken karşıdan gelen kişiye çarptı, özür diledi. O sırada da telefonunu çaldı. Yakayı da ele verdi.
Adana'da sokakta yürüyen bir kişiye çarpıp özür dileme bahanesiyle çantasındaki cep telefonunu çalan bir kişiyle ona yardım ettiği öne sürülen zanlı ev hapsi tedbiriyle tutuksuz yargılanmak üzere serbest kaldı. İddiaya göre iki kişi Melek Girmez sokakta alışveriş yapan Demet G'nin açık olan çantasındaki cep telefonunu gördü. Bunun üzerine kadını takip etmeye başlayan şüphelilerden biri kadına çarptı. Daha sonra özür dileme bahanesiyle Demet G'nin çantasındaki cep telefonunu çaldı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Mustafa Ç ile Fırat M. çıkarıldıkları mahkemece ev hapsi tedbiriyle tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Cep telefonu ise satıldığı iş yerinden alınarak sahibine teslim edildi.
Adana'da bir girişimci altmış dönümlük arazide çilek üretmeye başladı. Çilek almak isteyen vatandaşlar o dönüm araziye giderek çileklerini topluyor, hasadını kendisi yapıyor, ücretini de ödüyor.
Adana'da altmış dönümlük alan üzerine çilek eken bir girişimcinin yaptığı konsept sayesinde vatandaşlar satın alacağı kadar çileği kendileri hasat ediyor. Vatandaşlar koronavirüsün stresini çilek tarlasında atarken, başta çocuklar olmak üzere birçok kişi ise ilk defa çileğin nasıl hasat edildiğini öğreniyor.
yirmi sekiz yaşındaki Emre Yıldırım üç sene önce Sarıçam ilçesine bağlı Çiçekli mahallesindeki altmış dönümlük tarlasının bir bölümüne çilek ekti. Yıldırım ektiği çilekleri hasat döneminde toplayıp satarken tarlaya ziyaretçi gelen akraba ve arkadaşları kendi çileklerini topladı. Gelen müşterilerinin kendi çileğini toplayıp şehir hayatının stresinden bir nebze de olsa uzaklaşmaları için fikir yürüten Yıldırım, bir sonraki sene altmış dönümün tamamına yedi çeşit çilek ekti. Sosyal medyadan da Yıldırım'ın tanıtımını yaptığı tarlaya gelen yüzlerce vatandaş önce tarlayı geziyor, ardından da çileklerini dalından kendi elleriyle sepete toplayıp kilosunu dönümüne göre on lira yirmi lira arasında satın alıyor. Ailesiyle çilek tarlasına gelip çilek toplayan on yaşındaki Emel Nazbendi, "Buraya çilek toplamak için geldik. Değişik buldum ve eğlendim ama biraz yorucu," dedi. on bir yaşındaki Ela Sarı ise çileğin nasıl toplanıldığını öğrendiğini söyleyerek bir sürü çilek topladık. Çok eğlenceliydi. İlk defa geldim, mutluyum. Çileğin böyle toplandığını bilmiyordum, öğrenmiş oldum, dedi.
Çilek toplamak için geldik. Yemeği yiyeceğiz evde. <laughs> Çok güzel. Yani eğlenceli, evet.
Çilek topladım. Bir sürü çilekler topladık. İçinde kırmızılar da vardı, yeşiller de vardı. Çok güzeldi. Çok eğlenceliydi.
İlk defa mı geldin? İlk defa mı çilek topladın?
Evet, ilk defa geldim.
Gine açıklarında korsanlar tarafından kaçırılan Mozart Türk gemisinin de bulunan Mersinli Halil Gülçür'ün ailesi bir an önce Halil Gülçür'e kavuşmak istiyor. Haberin detayına bakalım.
Batı Afrika ülkesi Gine açıklarında silahlı korsanlar tarafından saldırıya uğrayarak rehin alınan Mozart isimli Türk gemisinde bulunan Halil Gülçür'ün ailesi gelecek umutlu haberi bekliyor. Gine açıklarında seyir halindeki Mozart adlı Türk konteyner gemisi korsanlar tarafından kaçırıldı. Gemideki on dokuz mürettebattan on beşi kaçırılırken yaşanan arbedede bir gemi personeli hayatını kaybetti, üç kişi ise gemide bırakıldı. Saldırıya uğrayan gemi Gabon'un Port Gentil limanında demirlendi. Gemide rehin bulunanlar arasında Mersin'in Tarsus ilçesinden Halil Gülçür'ün de bulunduğu öğrenildi. Zeynep Gülçür'le evli Halil Gülçür'ün iki çocuk babası olduğu belirtildi. Gemi personeli Halil Gülçür'ün ağabeyi Akay Gülçür, "Devletimize güveniyorum," dedi.
Baba ben Halil Gülçür'ün abisiyim. Şu an e, Güney Afrika'da hatta çalışan gemide televizyondan öğrendiğimiz kadar kaçırılmışlar. Sayın Cumhurbaşkanım devreye girmiş. Sayın Bakanlar, Dışişleri Bakanı hepsi devrede. Oradaki bütün e, büyükelçilikleri uyarmışlar. Şimdi şu an bir hayırlı bir haber bekliyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Halil kaç yıllık gemiciydi?
on yıllık gemici.
Başka kardeşi var mı?
Onun ikisi de gemici ama o kardeşi burada şu an. Devletimize güveniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım zaten devreye girmiş sağ olsun. Dışişleri Bakanı devrede. Bütün büyük, büyük elçilikleri de devreye koymuşlar. Hayırlı bir haber bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz yani.
Günün son haberi Kahramanmaraş'tan. Kahramanmaraş'ta bir motosiklet sürücüsü arız, arızalanan otomobili ayağıyla iterek trafikte korku dolu anların yaşanmasına sebep oldu.
Kahramanmaraş'ta bir motosiklet sürücüsü trafikte arızalanan bir otomobilin arkasında ayağıyla destek vererek iteklemeye çalıştı. Dulkadiroğlu ilçesi Menderes Mahallesi Girne Caddesi'nde seyir halindeyken arıza yapan otomobil hareket etmeyince çevredeki vatandaşlar sürücünün yardımına koştu. Bir motosiklet sürücüsü ise otomobilin arkasına geçerek hem motosikleti kullandı hem de otomobili ayağıyla ittirmeye çalıştı. O anlar bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Otomobil ve motosikletli sürücü daha sonra gözden kayboldu.
Sevgili izleyen ve dinleyenler, bugün ana haberin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hayırlı akşamlar.